Merhaba dostlar. Evet, yıldızların izini sanatçıların haritasının üzerinden sürdüğümüz serimizin bu bölümünde Hülya Avşar'ın haritasını inceleyeceğiz. Şöyle hemen bir e, sanatçılarımızı, bu sanatçıların özellikle haritalarını seçiyorum arkadaşlar. Çünkü gündemdeki gökyüzü kombinasyonu bu sanatçıların haritalarına e, kuvvetli etkiler yapıyor. Bunları inceliyorum ve buna göre seçiyorum. Bugünkü konuğumuz o güzel yüzü, güzel sesi, oyunculuğu ve e, samimiyetiyle Hülya Avşar. Evet, Hülya Avşar'ın doğum saati net olmadığı için sadece burç yerleşimleri ve gezegenlerin aralarındaki açılarını konuşacağız. Haritayı açtığımızda Güneş'in Terazi burcunda olduğunu görüyoruz. on Ekim bin dokuz yüz altmış üç tarihli Balıkesir doğumlu haritayı incelediğimizde o güzel yüzü, e, tabii ki bir terazi güzelliği ama bir sahnesi var biliyorsunuz bunun. Ve sahne demek Aslan Burcu ile ilişkiliydi ama hatırlarsanız ne konuşmuştuk? Eğer Neptün işin içerisine dahil oluyorsa bu da yine sahne önünü ve sanatı gösterir demiştik. Gördüğünüz gibi kişisel gezegen olan Mars'ın Neptün'le çok yakın bir teması var. Bunun neden üzerine düşüyorum? Neden bunu bastıra bastıra söylüyorum? Çünkü sizler haritaya baktığınızda, artık herhangi bir danışmanlık aldığınızda ve haritayı incelediğinizde kişi ben ne iş yapacağım dediğinde eğer kişisel gezegenlerine Neptün temas ediyorsa sahne önü, sinema, sanatçılık vesaire durumlarını kişilere iletebilirsiniz. Bunlar sizin için çok kıymetli. Aynı zamanda eleksiyon yaptırmaya geldiklerinde, yani ben işte e, çocuğun doğum saatini hoca işte doktor diyor ki şu şu tarihler arasında bir seçim yap gel diyor. Neyi tercih edeyim diye düşündüğünüzde eğer çocuğunuzun sanatçı olmasını istiyorsanız kişisel bir gezegenin ay, güneş vesairenin Neptün'le açı yapmasını e, arzu edebilirsiniz. Aynı zamanda Neptün uluslararası tanınırlık verir kişiye. Nitekim Hülya Avşar'ı tanımayan yok, her yerde, her e, ülkede Hülya Avşar'ı tanıyorlar biliyorsunuz. Tabii Venüs'ü de güçlü. O güzelliği sadece Güneş teraziden değil, aynı zamanda Venüs çok güçlü. E, kendi yönettiği burçta ve yirmi yedi derecede şu an e, Salı günü. Yani ben bu videoyu çektikten iki gün sonra Terazi burcunun yirmi sekiz derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Tam olarak Venüs'ün üzerinde gerçekleşecek bu yeni ay ve e, dolayısıyla Hülya Avşar'ın kız kardeşi ya da kızı ya da kendi kadınlık duygularıyla alakalı ya da değerleriyle ya da parasıyla alakalı bir durum gündemde olacak ve bu yüzden bu haritayı yine e, gökyüzü kombinasyonuna göre seçerek buraya aldım.
E, haritasına devam ettiğimizde, yani içindeki kişisel potansiyellerini okumaya çalıştığımızda Güneş'in karşısında bir Jüpiter görüyoruz. Güneş babayı ifade ederse Jüpiter de babayla ilgili bize bilgi verecek demektir. Buna bu kadar yakın temasta olduğu için. Ne demek Jüpiter Güneş karşıtlığı? Babayla arasında oluşan ayrılık, soğukluk, yani e, babanın istediği şekilde e, kendi kendini dizayn edememe ya da e, babanın çok fevri ve öfkeli davranışları yüzünden sürekli dengede kalmaya çalışan bir yapı vermiş Hülya Avşar'a. Dolayısıyla çocukluktan itibaren aslında bu Güneş, Güneş Jüpiter karşıtlığı iyi bir şey değil bu Güneş Jüpiter karşıtlığı. Egoya da sebep olabilir. Neden? Çünkü e, çocukluktan itibaren bastırılmış bir yapı var. Bireyselliğin bastıran bir e, büyüme potansiyeli var ve e, bu babadan ayrılık sürecinde bu tam tersi e, enerjiye dönüşüp bunu nasıl ortaya çıkarabilirim şeklinde ifade olur. Bu da biraz egosal tavırlara neden olabilir. E, nitekim güzelliğiyle bayağı övündüğünü biliyoruz Hülya Avşar'ın. Ancak talihsiz bir olay yaşandığını da biliyoruz. Bu da haritadaki bakın bu Apex'te kalan, yani bu Güneş ve Jüpiter karşıtlığının arasında kalan ayın e, yaşadığı duygusal geri çekilme nedeniyle oluşuyor. Haritada diyor ki Güneş Jüpiter ego, e, ay duygusal baskı, baskılan, baskılanıyor şu an. Ay güneş karesi var haritada. Yani benim duygularımla e, kişisel yapım birbirine ters. Çünkü ben böyle büyütülmedim, bu şekilde gösterilmedi bana. E, tam tezat şeyler arasında büyüdüğüm için sürekli duygularımı bastırmak durumunda kalıyorum. Zaten duygusal olarak çok hassas bir yapı var karşımızda. Çünkü yengeç ayı var. Yani yengeç ayı nedir? Bildiğin kabukları olan, kendini içeriye hapseden ve duygularını kolay kolay göstermek istemeyen e, bir e, an, küçüklükten itibaren bir anne e, şefkatiyle insanlara yaklaşan ama Apex'te kaldığı için bu şefkati kimseden görmeyen bir yapı var. Muhtemelen kız kardeşine annelik yaptı, annesine annelik yaptı. E, çocuğuna çok güzel kaliteli bir annelik yapıyor. E, biliyorsunuz hayatını çocuğuna adayan ünlülerden bir tanesi Hülya Avşar. Nitekim e, çocuğunu da tek başına büyütüyor. Çok e, sağlam bir duruşu var Hülya Avşar'ın biliyorsunuz ve e, şöyle geçmiş zamanlarımı kontrol ettiğimde mesela yaşadığı o kadar problemli durumlara rağmen, o kadar kötü bir süreçten geçerken yine e, programlarda gül yüzünü hiç soldurmuyordu ve çok profesyonel bir şekilde bu ayı kullanıyordu. Yani o ayın e, duygularını içeriye bastırmak ve dışarıya hala şefkatli güler yüzü ve anaç yönünü yansıtmak şeklinde de bu ay kullanılıyordu.
Ee, ayın Apex'te kaldığı durumlarda duygusal olarak tetiklenmeye çok açık bir e, yapı verir kişiye. Kişi kolayca güvenebilir, gücenebilir ya da kolayca öfkelenebilir. Şimdi ay yengeci daha önce de konuşmuştuk. Serinin diğer videolarında ne demiştik? Bir pantere dönüşebiliyor bu ay yengeç, öyle değil mi? Yani e, kişide biriken bir duygu durumu var. Bunun açığa vurulduğu anda birdenbire bir patlama yaşanabilir. Bu sürekli sinirlenen bir yapı yok bu haritada. Bu haritada biriktiren bir yapı var. Bu birikim sonrasında patladığı zaman, tabii yeri geldiği zaman patlar. O yeri, o alanı, o duygusal güvenli alanı bulması gerekiyor. Yani kolay kolay öfkelenmez. Öfkesini herkes göremez. Sadece çok güvendiği kişiler öfkesini görebilir. Bir de böyle bir şeyi var bu haritanın. Genellikle bilinçli olarak uzak durmak istediği değişimleri bile farkında olmadan kendi duygularıyla tetikler. Yani şu ortamdan uzak durmam gerekiyor der ama o ortamın içerisinde bulur kendi kendini. Ya da o e, ortama girmese bile oradaki hissiyatla, çünkü altıncı his de yengeç ayı. Yengeç burcu eşittir altıncı his zaten. Yani bu iki iki daha dört. Bunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bu suyun o hissel, duygusal durumu kendisi yüz bin metre ötede olsun, kendisiyle ilgili konuşulan, konuşulanları bile hissedip e, içinde o duyguyu yaşayabilen bir yapı var. Kendini tehdit altında hissetmeye meyillidir ve bu yüzden ya duygusal duvarlar örer ya da tamamen içine kapanarak dış dünyanın baskısını azaltmaya çalışırlar. Nitekim programlarının haricinde Hülya Avşar'ı öyle e, paparazilerde göremezsiniz arkadaşlar. Yani bir programa çıkar gider, hiçbir şeyini böyle ulu orta yaşayan birisi değildir. Evet, haritada e, Neptün, Mars, Mars'ın ateşli tavrı, Neptün'ün o e, sisli puslu yönüyle tabii sahnede e, farklı şeyler e, sergilemesine neden olabiliyor. Aynı zamanda bu Mars-Neptün kavuşumu hareketlerinin boşa gitmesi. Yani şimdiye kadar yaşadığı ilişkilerde mesela bu eril figür dersek eğer, ilişkilerde yaptığı fedakarlıkların boşa gitmesi mi diyelim buna? E, aynı zamanda yaptığı hareketlerin e, karşılığını alamaması mı diyelim? Ya da hayatına giren eril figürlerin birdenbire yok olup gitmesi ya da yalancılıkları mı diyelim? Mars eril figürlerse, Neptün'de idealize etmekse burada e, hayatına giren eril figürleri fazla hani böyle beyaz atlı prensmiş gibi düşünüp e, günün sonunda hayal kırıklığına uğrama enerjisi verir. Aynı zamanda şurada bakın, burada bir Satürn karesi görürüz. Çok keskin bu kare. Yani Mars'la Satürn çok keskin bir karesi var. Bu kişiyi cesaret sınavlarına tabi tutar her zaman. Mars hareket etmektir, Satürn fren yapmak demektir. Yani cesaretle korkuyu bir arada yaşayan bir hayat düşünün. Bu genelde küçüklük yaşlarında kişiye enjekte edilmiş bir enerjidir arkadaşlar. Yani kişi daha çocuk yaştayken belki babasının bir şiddete maruz kaldığını görmüştür. Belki, belki de kendisi babadan şiddet görmüştür. Veya hayatındaki diğer eril figürlerden şiddet görmüş olma olasılığı çok yüksek.
Veya böyle bir enerji gönderdiği için, yani içeride bir duygusal ay var çünkü. Yani e, kolay kırılabildiğini ifade eden bir enerji yayıyor dışarıya. Dolayısıyla herhangi bir erkeğin ses tonunu yükseltmesi bile kişiye onlarla onlara karşı ya savaşma dürtüsü veriyor Mars Satürn karesi, ya da daha içe çekilme ve e, kabuğuna daha çok girme enerjisi veriyor. Çok yüksek ihtimal bu akrepten geldiği için söylüyorum bu kare enerjinin. E, çocuk yaşlarda gücünün yetmediği şekilde bir e, baskılanmaya, yani bedensel bir, mesela kollarından tutup böyle sallanma da olabilir bu. Uç noktada akrep olduğu için cinsel taciz de olabilir. Böyle bir enerjiye maruz kalmış olma ihtimali çok yüksek. Eğer bu Mars akrepten değil de boğadan gelmiş olsaydı başka bir şey söylerdik. Yani zorla çocukken elinden oyuncağı alınmış diyebilirdik mesela. Ama akrepten geldiği için işin içerisinde cinsel taciz olma ihtimali çok yüksek. Aynı zamanda bu her zaman bir cesaret sınavına tabi tutulan haritadır. Nitekim güzellik yarışmasına girmeye cesaret edip ancak tacı elinden alınan bir güzellik kraliçesidir kendisi. Yani Türkiye güzelidir. bin dokuz yüz seksen üç yılında Bulvar Gazetesi'nin e, Türkiye Güzellik Yarışması'nda birinci olmuş. Ancak yaptığı evlilik nedeniyle tacı elinden alınmıştır. Tam bir Mars Satürn karesi, Güneş Jüpiter karşıtlık Ay Apex'te. Tam olarak bu. Sahneye çıkıyorsun, çok güzelsin, su gibi bir güzelliğin var ve güzellik yarışmasında birinci seçiliyorsun o kadar kızın arasında. Ancak tacını elinden alıyorlar. Bu ancak ve ancak Apex'teki ay, o duyguların incinmesi ve intihara sürükler insanı bu. Ve intihar edememesinin sebebi Mars-Satürn karesi. Bir yerden eylem yapmak isterken bir yerden bir, bir şeyi kısıtlıyor. Güç, güç vermiyor ona. Mars eylem, Satürn fren. Mars gaz, Satürn fren. Bu enerjiyi hayatının tüm ama tüm alanlarında yaşamaya devam ettiğini yemin edebilirim ama ispatlayamam. Çünkü bu haritanın potansiyelinde var. Evet, tacın elinden aldığı sürece bakın. Önümüzdeki günlerde bir yeni ay gerçekleşecek. Tam bu Venüs'ün üzerinde demiştim. yedi Temmuz bin dokuz yüz seksen üç, tam olarak ay olarak bu olmayabilir. Sadece bin dokuz yüz seksen üç diye geçiyor çünkü araştırma yaptığım, e, bilgilerin içerisinde. Ama genel itibariyle güzellik yarışmaları böyle yazın sonuna doğru yapıldığı için, yani kışın günü yapılmayacağına göre Ee, yedi Temmuz olarak açtığımda haritayı direkt Venüs'ün üzerindeki Satürn'ü görüyorum ve bugün tacının elinden almış ola-, alınmış olabileceğini düşünüyorum. Kaynakların hiçbirisinde gün yok arkadaşlar. Dolayısıyla e, bakın burada Plüton da S konumda, yani Plüton da gelmiş Venüs'e bir derece kala durmuş. Burada hem maddi kazancı kısıtlanmış, hem güzellik e, algısı değişmiş. Kişinin o kendi değersi. Bakın Venüs-Satürn temasları normal natal haritada neden üzücü diyorum? Neden Ay-Satürn temasları, Venüs-Satürn temasları problemli diyorum? Bakın haritada aynı zamanda bak bu bu ayın üzerinden de bir kare yapmış öncelikle. Bu Satürn birkaç derece önce tam olarak ay karesiymiş. Yani Ay Satürn karesi. Düşünün ki natal haritasında bunu sürekli yaşayan insanlar var. Ama bu Hülya Avşar'ın haritasında o günlük etki. Yani o yıllık, o Satürn'ün terazi geçişi boyunca yaşadığı e, kendini öne çıkarma ve e, sorumluluk alma, disipline etme, o e, güzellik algısının değişmesi. Yani güzellik sadece e, boy poslu olmuyor, göz rengiyle olmuyor, başka kriterler de var gibi bir enerjiyle yıkılması ve yeniden bir yapılandırmaya sebep olması. Yani Venüs'ün üzerinden geçen Satürn orada burayı bir disipline ediyor. E, keza haritadaki e, yerleşime, yani bu yerleşimin tetikleyicisi olarak çok uygun. E, günümüzde de Satürn buralardan geçecek. Bir buçuk iki yıl kadar bir süre sonra tam olarak bu Venüs'ün karşısından geçecek. Yine benzer bir hayal kırıklığı yaşama ihtimali çok yüksek. Ancak şimdi önümüzdeki süreçte e, çok yakın bir temasla bu Venüs'e bir yeni ay gerçekleşecek. Yine haritadaki bu e, T kare tetiklenecek arkadaşlar. Çok doğal olarak. Çünkü buralarda bir yerlerde de bir on dört derecede şurada bir yerlerde bir dolunay gerçekleşti zaten. Yine hayatındaki zenginlik anlayışı, hayatındaki din, e, ilahi kavram ve bu Jüpiter'in ifade ettiği ebeveyn kavramıyla alakalı, yani güneşin karşısında olduğu için neyi anlatıyor bana? Güneşle ilgili bilgi veriyor, öyle değil mi? Kendi fiziksel yapısıyla alakalı da bir bilgi veriyor. Dolayısıyla bunların hepsinin tetiklendiği zorlu bir süreç e, diyebiliriz bu harita için. Şimdi haritayı tekrar e, inceleyip başka vakaları neden inceliyoruz bu arada biz bunları? Önümüzdeki süreçte biz danışmanlık verirken elimizde bir dataya ihtiyacımız oluyor. Yani kişiler bize geliyor, ne olacak diyor. Ne olacağına karar vermeniz için birçok harita inceleyip neler olmuş onları gözlemlemeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, Hülya Avşar'ın annesinin altı Şubat iki bin dokuzda ölüm gününü açtığımızda bakın haritasındaki ayın şu yirmi üç derecedeki ayın, şöyle göstereyim. Tam olarak yüz elli derecelik açıyla Neptün'e bağlantı kurduğunu görüyoruz. Bakın bu transit Neptün içerideki natal ayın aynı derecesinde yüz elli açı yapıyor. yüz elli açı nedir? Ani sıra dışı gelen Uranüsyen problemli, yani görmediğimiz şey her zaman korkutucudur. Korkutucu açı. Yani bu kişi bana gelmiş olsaydı bir Şubat'ta ya da Ocak ayında gelip benden bir danışmanlık alıyor olsaydı, ben ona annesiyle ilgili dikkat etmesi gereken durumlar olduğunu, yani eğer bir hastalığı varsa anneni bir kontrol ettir veya işte kendi kadınlıkla alakalı, örnek veriyorum göğüsleriyle alakalı, Yengeç burcu göğüstür. Göğüsleri iç organlardır, midedir, sıvılardır, vücudundaki sıvılardır. Bunlarla alakalı bir kontrol yapmasını, check-up yapmasını vesairesini söylerdim. Ancak ne değişirdi? Bakın kader kavramına tekrar geliyorum burada. Hiçbir şey değişmezdi. Sadece olay olduğunda kişi çok fazla şok olmazdı. Tepkisi çok yüksek olmazdı. Bu zaten benim kader haritamda varmış derdi. İşte bizim diğer insanlardan ayrılma, yani astrolog olarak söylüyorum. Astrologların diğer insan, neden biz tekrar tekrar karma yaratmama potansiyeline sahibiz? Çünkü çok fazla tepki vermiyoruz. Neden? Çünkü olacakları görüyoruz. Bakın burada bu yirmi üç derece aya geldiğinde bunun ayıyla aynı anne, annesiyle alakalı bir durum olacak, işte bu kadar. Ve tam olarak tetikleyiciye bakın, ne dedik? Büyük gezegenler bu yirmi üç derece uzun süredir yirmi üç derecede. Şimdi siz bir duyar gibiyim. Hocam o yirmi üç derecede bir ay boyunca yirmi üç derecede zaten orayı tetikliyor. Yaklaştı yirmi iki derece, gitti yirmi üç, ondan sonra gidecek yirmi dört. Hep ayı tetikleyecek. Bunu nasıl karar vereceksiniz gününe derseniz, bakın arkadaşlar Merkür yirmi üç derecedeki Merkür'ü görüyorum ve benim için okeydir burası. Eğer ben burada biraz daha farklı derecelerde görsem başka kaynakları da tarardım muhtemelen. Tam olarak yirmi üç derecede Merkür'ü görüyorum. Büyük gezegenler oyunu kurar, küçük gezegenlerse oyunu tetikler. Merkür ses ve ifade demektir. Ay da anne ile ilişkilidir. Annenin, bakın bu haritada Güneş Jüpiter karşıtlığı var potansiyel. Yani babayla fikirsel ve duygusal olarak ne kadar uzak olduğunu görün. Annenin ölüm anında Ay Merkür karşıtlığı, annenin sesini bir daha duyamayacak olması. Bakın buradaki enerjiye. Ve büyümek zorunda kalmak, olgunlaşmak zorunda kalmak. Merkür Ay karşıtlığı.
Bu Merkür her yıl buradan geçiyor. Ancak şuradaki büyük gezegenin kurduğu olayı tetiklemiş bu kez. Ve dediğim gibi önümüzdeki süreçte de ben bu seriye aldığım e, haritaların hepsini kontrol ederek alıyorum. Hepsinin ya Saros numaraları ya tutulma döngüleri ya da haritalarındaki gezegenlere bir yeni ay veya bir dolunay etkisi aldıkları için seride e, sanatçıları bu şekilde yerleştiriyorum. Önümüzdeki süreçte hep aynı şekilde devam edecek bu seriyi. Evet, Hülya Avşar'ın da e, bu şekilde hayat hikayesini ve haritadaki potansiyellerini okumuş olduk. Serinin diğer videolarına göz atmayı unutmayın. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın.